Öncelikle Cenab-ı Hak gani gani rahmet eylesin. Amin. Kendisini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle yan yana haşretsin inşallah. Çünkü şehitlerle alakalı verilen müjdeleri hepimiz biliyoruz. Ve İsmail Heniye ya da Haniye neyse dediğimizde de her birimizin zihninde o zatın bütün ömrünü Filistin davasına, Gazze davasına ve ümmet davasına adadığını hepimiz biliyoruz. Ve adeta gözümüzün önünde cereyan eden olaylar sırasında son derece makul, mantıklı, sürekli olarak mümkün olduğu kadar işi kavgasız, gürültüsüz halletmeye, doğru olana hakim kılmaya çalışan bir isimdi.
Şahidiz. Evet.
Ve hep müzakereci pozisyonunda gözüken bir isimdi İsmail Heniye. Bu arada gençliğinden itibaren ağır bedeller ödediğini, işte Hamas mensubu olmak ya da Filistin mücadelesine destek vermek suçlamalar gibi suçlamalarla çeşitli defalar hapse girip çıktığını biliyoruz. Bunun ardından bir tür sürgün hayatı yaşamak zorunda kaldığını, biraz gizlenmek, biraz saklanmak zorunda kaldığını, yakın zamanda ailesinden çocuklarını, torunlarını, kız kardeşini şehit verdiğini ve sonunda da kendisinin nasıl gerçekleştiği, nerede olduğu, nasıl olduğu falan gibi konular ayrı bir konu. Bu ayrıca tartışılması gereken bir şey. Ama eninde sonunda İsmail Heniye'nin belki hepimiz tarafından arzu edilmesi gereken şehitlik makamına ulaştığını da gönül rahatlığıyla söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla öncelikle şehitliği mübarek olsun.
İnşallah.
Her ölümün, her vefatın herhalde iki yüzü vardır. Bir vefat eden kişiyle alakalı tarafı. Burada Mevlana Hazretleri'nin söylediği gibi ölümü kavuşma olarak, Refik-i Ala'ya ulaşma olarak, dolayısıyla dünya sürgününün bitmesi olarak değerlendiren insanlar ve dışarıdan baktığımızda kendileriyle alakalı böyle değerlendirebileceğimiz insanlar açısından ölüm muhteşem bir şey. Dosta kavuşma. Ha biz için, kalanlar için, yakınlarımız, tanıdıklarımız, bildiklerimiz, özellikle İsmail Haniye gibi sembol isimler söz konusu olduğunda, yeni doldurulamayacak insanlar gittiğinde de bizim açımızdan büyük bir kayıp. Onsuz olmak, onunla onu artık görememek, onu dinleyememek, onunla mülaki olamamak gibi çeşitli kayıplar söz konusu. Dolayısıyla İsmail Heniye açısından şehadeti mübarek olsun, bizler açısından başımız sağ olsun. Çünkü İsmail Heniye Filistin ve Gazze davasının hakikaten son senelerde çok öne çıkan, çok sembol isimlerinden biriydi. Onda kararlılığı, onda sabrı, onda hakikaten pes etmeden mücadele etmeyi falan gördük. Yani çocukları, torunları vefat ettiğinde hiçbirinin Şeyi, yani şehadeti diğerlerinden farklı değildir ya da üstün değildir şeklinde. Yani aynı şekilde oğlu da benzer sözler sarf etti.
Aynı cümleyi de oğlu sarf etti dün.
Cenab-ı Hak o saat.
Nasıl yetişmişler değil mi? O topraklara has bir şey sanırım.
Bu yani aslında Feridun, aslında Gazze dediğimizde, Filistin dediğimizde farklı ama Gazze dediğimizde büyük ihtimalle bizim bile anlamakta zorlandığımız bir şey var orada. Ne olduğu, neden olduğu, nasıl olduğuyla alakalı belki başlı başına ciddi ciddi araştırmalar yapmakta fayda var.
Yani şimdi